on dokuz Kasım iki bin yirmi üç Pazar, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İzmir programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Çok iyi durumda olan ve bugün koşacak takip atlarımızı ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Bu arada pazar günü Adana yorumlarımız WhatsApp üyelerine paylaşılacaktır. Adana programında da takip atlarımız var. Detaylı yorumlar ve şablonlar, yarış günü saat on civarı WhatsApp üyelerine gönderilir. Şimdi İzmir koşu yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda liderliği iki numaralı Dipman alacaktır. İç kulvar avantajı var ve stili bir rakibi yok. Mesafe biraz kısa olsaydı, net banko yazılabilirdi. Ancak bin altı yüzün uzun gelme ihtimali var. Yine de mesafeyi kısaltarak kazanabilir diye ilk sıradan yazalım. dört numaralı Mitmaker ve beş numaralı Algoritma, Dipman'ı yakın takip edecek olan isimlerdir. İkisinin de form durumunu beğeniyoruz. İddialı olabilirler. üç numaralı Getwind, iyi idman durumu ve istikrarlı yarışları ile, buranın olmazsa olmazıdır. Takibe almamız önerilen sekiz numaralı Pex Romana, Nevzat idaresindeki yedi numaralı Murat ve ağır kilosuna rağmen start problemi yaşamazsa iyi koşacak olan bir numaralı Medicane, sağlam kuponlara eklenmelidir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, iki, dört, beş, üç, sekiz, yedi, bir şeklinde oldu. İkinci koşu. Dişilere mahsus bu koşuda süratli bir tempo olmayacak. Kumu çok iyi olmayan üç numaralı Beülü liderliği alabilir. Diğer tempo atlarının mücadelesi, önlerde yer kapmak adına olabilir. iki numaralı Yumi ve bir numaralı Kızım Çınar, gruptan farklı bir isimler. Eğer isterlerse bu rakiplerini kolayca geçebilirler. Fakat kilo farkı çok fazla. Ayrıca ikisinin de start problemi oluyor. Ağır tempoda en geri kalıp trafik sorunu yaşama ihtimalleri var. Biz bu atlara ilk rakip olarak, idman pistinde çok iyi gözüken beş numaralı Hoeon'u yazalım. Yarışlarında da istikrar olan Hoeon, grubun güçlü atlarını geçebilecek kapasitededir. Kilosu hafifleyen dört numaralı Super Sweet ile, önde boş kalabilecek üç numaralı Beülü, sigorta amaçlı eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, beş, dört, üç şeklinde oldu.
Üçüncü koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Mistral ve Baba Fahrettin, yarışın en süratli atlarıdır. Mistral'in son yarışlarında liderliği alamadığını gördük. Form durumu bir hayli kötü. Bugün rakibini rahatsız etmeyeceğini düşünüyoruz. iki numaralı Baba Fahrettin, Mistral'den etkilenmeden temposunu kurabilir. Kulvar avantajı da var. Fakat kumda şimdiye kadar yarış kazanamadığı için, çok güven verdiğini söyleyemeyiz. İlk sıradan yazmakla yetinelim. İlk rakip üç numaralı Baş Kısrak olacaktır. Muhammed Mir Bilgin idaresinde sekizde dört yapan Safkan, çok yüksek bir kazanma oranına sahip. Bugün de uygun rakipleri yanında birinciliği alabilir. Bu Safkan için de tek sıkıntı kilosu olabilir. dört numaralı Şahnalı, daha iyi yerlerde göreceğimiz bir isimdir. Boş kilosu ile kesinlikle ihmal edilmemelidir. Hafif ıslak ve nemli pistlere bayılan bir numaralı Ahirdağ ile, boş kilolu beş numaralı Cesur Rüzgar, tüm kuponlarda olması gereken sürpriz adaylarımızdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, üç, dört, bir, beş şeklinde oldu. Dördüncü koşu. İzmir'deki takip atlarımızdan biri bu koşuda koşacak. Uzun zamandır sahada olan ve uzun işlerle form tutan iki numaralı Burhaniyem, bugün yarış hayatına Kadir Tokaçoğlu idaresinde başlayacak. Önceki idmanlarından takip ettiğimiz ve not aldığımız bir isimdi. Yeterince pişkin olduğunu ve ilk yarışında iddialı olacağını düşünüyorduk. Bugünkü rakiplerine baktığımızda, genelde çalışarak dereceli işler yapan isimler görmekteyiz. Fakat Burhaniyem çok ciddi dereceli işler yapmasa da, görüntüsü ile ilk yarışında iddialı olacağını belli etti. Biz Kadir'e ve Burhaniyem'e güveniyoruz. Şartlı bir koşularda riske girmek pek doğru olmaz fakat, takip atlarımız kazandığı günlerde genelde çok yüksek ikramiyeli altılılar bulmuştuk. Umarız bugün de o günlerden biri olur. Özellikle akşam Adana yarışlarında da bu tür bir takip atımız var. Umarız o da kazanır ve Adana'da da büyük bir ikramiye yakalayabiliriz. Bu koşuda iki numaralı Burhaniyem Banko yazalım ve sonraki koşuya geçelim. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz.
Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Rayo veya Santorini Göl liderliği isteyebilir. Çok inatçı isimler değiller. Dolayısıyla tempo beklenenden daha ağır geçebilir. Yamak bir sınıfındaki aprantilerin at bineceği bu mücadelede, çok fazla riske girmemek gerekir. Ayrıca ağır tempoda yarışın sonucunu oldukça etkileyecektir. Bu koşuda sizlere toplamda beş isim önereceğiz. Sırası ile önereceğimiz isimler şunlardır. iki numaralı Sailor Kingdom, on bir numaralı Extra Hunter, dokuz numaralı Newcomer, altı numaralı Atom Cemil ve üç numaralı Golden Fairy, rakiplerinden bir adım önde gördüğümüz isimlerdir. Diğer atlardan ekstra bir performans gelmezse, bu beşliden biri kazanır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, on bir, dokuz, altı, üç şeklinde oldu. Altıncı koşu. Bu koşuda birden fazla süratli isim var, şafak zamanı iç kulvar avantajı ile liderliği alacak fakat, önde çok rahat kalamayacaktır. İnatçı ön grup atları ve liderlikte ısrarcı olabilecek birkaç rakibinin olduğunu belirtelim. bir numaralı Altıntepe, koruduğu formu ile bir kez daha kazanabilecek durumda. Bizce uygun grupta favoriliği hak ediyor. Fakat biz ciddi gördüğümüz iki rakibinin mutlaka yazılması taraftarıyız. altı numaralı Obi Çelik, İzmir İstanbul Ankara dolaşırken mükemmel performanslar sergiledi. Bugün bunu devam ettirebilir. Vedat idaresinde ikide iki yaptığını hatırlatalım. Son olarak kum pistte çok farklı koşacağını düşündüğümüz beş numaralı Kral Batur'u yazalım. Akın Sözen idaresinde hata affetmeyecek form durumuna sahiptir. Bizce koşarım derse üst sıralara tutunmakla kalmaz, kazanmayı da başarır diyebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, altı, beş şeklinde oldu. yedinci koşu. İki yaşlı İngiliz taylarının kısa vade altı yarışında, sizlere sürpriz bir takip atımızı alternatif banko olarak önereceğiz. İzmir'de takip atlarımızın olduğunu söylemiştik. Biri de bu koşuda koşacak. Bizim bu koşuda çok tuttuğumuz ve tek önereceğimiz isim, beş numaralı Thunder olacaktır. Yarış hayatının ilk koşusunda, buradaki rakiplerinden Noel Day'a geçilmişti. O gün daha süratli rakipleri ile önde inatlaşmış ve liderliği de alamayınca başarısız olmuştu. Sonrasındaki idman görüntülerini çok beğendiğimiz Thunder'ı takibe aldık. Koşacağı ilk yarışında mutlaka iddialı olacağını düşünüyorduk.
Thunder, bu yarış için yapmış olduğu idmanda da mükemmel gözüktü. Liderliği alabileceği şartlarda yarışacak. Can Efe ve Süper Palaz'da liderliği isteyebilir fakat, inatla önde kalıp tempoyu çok yükselteceklerini düşünmüyoruz. Thunder starttan iyi çıkıp tempoyu belirlerse, çıktığı gibi bitirecektir. A G F tablosunun son sırasında olmasını beklediğimiz beş numaralı Thunder, bizim alternatif bankomuz olacaktır. Riske girmek istemeyenler, idman pistinde iyi görünen altı numaralı Süper Palaz ve son yarışına istinaden bir numaralı Kral Döker'i yazabilirler. beş numaralı Thunder'ı banko yazmayanlar için rakamsal sıralamamız, beş, altı, bir şeklindedir. sekizinci koşu. Az atlı ama günün zor koşularından biri de burasıdır. iki numaralı Kingza, form durumunu çok beğendiğimiz bir isimdir. Fakat kazanma karakterini beğenmiyoruz. üç numaralı Bari için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. bir numaralı King Usta, grubun en güçlü atlarından biridir. Ancak onun da son yarışını çok beğenemedik. beş numaralı Mast önde boş kalabilecek şartları yakalamış durumda. Çıktığı gibi bitirme ihtimali var. dört numaralı Black Mustang ve yedi numaralı Touch of Heaven de yarışı önlere yakın takip edecektir. Ağır tempolu bir gidişatta bu atlar, güçlü rakiplerine diş geçirebilirler. altı numaralı Patriot'u da Mustafa Çiçek'ten dolayı dışarıda bırakmayalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, üç, bir, beş, dört, yedi, altı şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. Günün son koşusu oldukça zor geçecek. Beğendiğimiz bir isim olmadı. Tüm tayları tek tek incelediğimizde, kazanamaz diyebileceğimiz bir isim olmadığını fark ettik. Bu koşunun A G F tablosuna pek aldanmamanızı öneririz. Binici faktörleri önemli rol oynayacak fakat, işlerin ters gidebileceğini ve sürpriz bir sonucun çıkabileceğini belirtelim. Biz yerimiz olduğu için günün son koşusunu kapatacağız. Burayı hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.